Buraları yıkın diye talimat yazdık. Belediyededir sorumluluk şu anda. Belediyenin kendi, her belediye, yani sadece Sapanca Belediyesi için demiyorum, tüm belediyeler kendi sınırlar içerisindeki yapılan yapıların hem iskan hem imar hem yapı ruhsatlarını takip edip kaçak yapıları tespit edip bunu yıkmakla görevlidir. Bunu yıkması için birinin birine bir şey söylemesine gerek yok. Yani bu görev zaten sizin göreviniz, yani belediyelerin görevi. Dolayısıyla bunu bana kimse söylemedi diye bir şey diyemez. Dolayısıyla kanun belli, mevzuat belli. Eğer bir belediye sınırları içerisinde imara aykırı bir yapı varsa, imara aykırı bir yapılaşma varsa bunu belediye başkanlarının önlemesi lazım. Biz ilaveten de bunu Sapanca Belediyesi'ne, Sapanca'da kaçak yapılan bungalovlarla ilgili mevzuat gereğince işlem yapılması konusunda talimatlandırdık. Müfettişler geliyor, biliyorsunuz bu devletin kuralları var, kaideleri var. Bu işlemleri yapmayanlar hakkında müfettişler geliyor, inceleme yapıyor, soruşturma izinleri veriliyor. İşte adli makamlarda yargılamaları devam ediyor. Ama neticede olması gereken bunların kaçak yapılara müsaade edilmemesi, var olanların da yıkılması ya da imara uygun hale getirilmesi. Evet.